Hı. Hadi bakalım Hinci, bunun mu saçlarını tarayalım, bunun mu saçlarını tarayalım? Hangisinin saçlarını tarayalım?
Bu.
Onu mu tarayalım? Hadi, hadi o zaman ayının saçlarını tarayalım bir de. Hadi dur ben ayıyı şöyle şöyle yapayım, oturtayım ayıyı. Hadi sen kıt kıt mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, kesiyor musun saçlarını ayının? Evet, kestin mi? Evet, kestim. Evet, kıt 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 yaptın değil mi? Evet. Ne yapacaksın? Ha, tarayacak mısın?
Kaya.
Evet, tara bakalım. Evet, tara hadi. Hadi o zaman tara şimdi.
Ben.
Evet, sen tara hadi. Tara. Ha, kendini mi tarayacaksın? Ha, kendi saçlarını. Tamam.
Anne.
Hadi bak saçlarına vu yap şimdi. Vu yap ayının saçlarını.
Kaya.
Ha, tarayacaksın mı? Tamam, tara o zaman. Hadi o zaman, hadi o zaman ayının da tara. Ha, ayının da saçlarını tara. Tamam, taradık. Hadi kıt kıt de yap. Hadi kıt kıt de yap. Hadi bak burayı bak kıt kıt yap. Bak burası bak böyle olmuş bak. Gördün mü? Burasını kıt kıt yap hadi. Kes burasını hadi. Bak burası çok uzamış gördün mü? Kes hadi orasını. Hadi kes kıt kıt. Nerede kıt kıt? Hani kıt kıt? Bak burada kıt kıtı. Bak burada. Hadi kıt kıt yap. Hadi gel vu mu yapacaksın ayıya? Dökme ama onları. Hadi gel.
Ben.
Evet kendi saçlarını mı tarayacaksın? Tamam. Tara bakalım hadi. Hadi. Ayınınki bitti mi şimdi? Ayının bitti mi işi? Gel. Gel hadi.